Düşün, kim üzebilir seni senden başka? Kim doldurabilir içindeki boşluğu sen istemezsen? Kim mutlu edebilir seni sen hazır değilsen? Kim yıkar, yıpratır sen izin vermezsen? Kim sever seni sen kendini sevmezsen? Her şey sende başlar, sende biter. Yeter ki yürekli ol, tükenme ve tüketme.
Güneşin o ilk doğuş anına en son ne zaman şahit oldun insanoğlu? Taptaze ışıkların vücuduna yayılmasını ne zaman izledin kendinde? Bir sonbahar sabahı o ılıklığı ne zaman hissettin yüreğinde? Bizler aslında her günün bir lütuf olduğunu anlamayacak kadar duyarsız bir biçimde geçip gidiyoruz bu hayattan. Hangimiz sabah gözünü açtığında şunu dünyaya tekrarlıyor? Bugün özel bir gün. Çünkü ben bugün de yaşıyorum. Gözlerim açık. İlk nefesimi bilinçli bir şekilde çektim içime. Bu bir ayrıcalık. Bugün özel bir gün. Evet, bugün bana bir gün daha yaşama şansı verildi. İnsan yaşamında ne sorunlar var. Ama biz o kazağı alamadık diye bütün günü o güzelim ruhumuza ve bedenimize azap çektirmekle geçiriyoruz. Veya sevgilimiz sevgimizin yüceliğini anlamadı diye kahroluyoruz. Veya sular kesildi diye, hava soğudu diye bütün gün kendimize ve sevdiklerimize surat asıyoruz. Bir de şöyle düşünelim. Siz başlı başına bir yaşamsınız ve hayatta telafi edilemeyecek tek şey ölümdür. Sular elbette gelecektir. Soğuk hava için biraz daha sıkı giyinebiliriz. Sevgiliniz sizi anlamıyorsa aslında sevdanıza layık olmadığını pekala algılayabilirsiniz. Peki bu hayata ne zaman gülümseyeceksin? Ne zaman kendin için bir şeyler yapacaksın? En sevdiğin çiçeği neden hala başkalarından bekliyorsun? Bugün kendine niye o çiçeği almıyorsun? Neden miskinliğinden bir sabah ödün verip de doğanın uyanışına kendini şahit etmiyorsun? Unutma ki bu hayatı güzelleştirecek olan da, çekilmez hale getirecek olan da sensin. Sakın başkalarını suçlama. Haydi artık. Her sabah yüreğine kocaman gülümsemelerle dolu bir nefes çek. Ve bütün gün verdiğin her nefesin içine bu gülümsemelerden katarak etrafındaki tüm canlı varlıkları varlığından haberdar et. Hayata öylesine gelme ve de öylesine gitme. Unutma ki bir ağacın gövdesine sarıldığında onun kalp atışlarını duyabilecek kadar duyarlı yaşamak senin elinde.
Her ne olursa olsun, tanı veya tanıma, ama günaydınını ve gülümsemeni hiçbir canlıdan eksik etme. Unutma, sen bu dünyada başlı başına bir yaşamsın. Ve bu yüzden varlığın çok özel. Evet insanoğlu, bugün yaşamaya var mısın?